Bir zamanlar gökyüzünde diğer yıldızlardan farklı, göz kamaştırıcı bir yıldız vardı. Bu yıldız gökyüzünde süzülürken kalıcı olarak daha parlak ve daha belirgin bir şekilde ışık saçıyordu. Bu yıldız yalnızca gökyüzüne bakanların değil, kalbi umutla dolu olanların da dikkatini çekiyordu. O sıradan bir yıldız değildi. Yavaş yavaş dünyaya doğru süzülürken evrenin sonsuz gizemleri arasında yolculuklar yapıyordu. Yıldızın bu hareketi sanki bir amacı varmış gibi görünüyordu. İnsanlar bu yıldıza bakarken sonsuzluğu simgelediğine inanırlardı. Yeryüzündeki insanlar için bu yıldız yollara rehberlik eden bir ışık oldu. Uzun gecelerde karanlık yolları aydınlattı, gökyüzünden süzülüp insanlara ulaştı. İnsanlar bu yıldızı gökyüzünde izlerken onun sessizliğine hayran kaldılar. Ve bu yıldız dünyaya adeta meydan okuyordu. Benim ışığım asla sönmeyecek. Zaman beni eskitemeyecek. İlk günkü gibi hep parlayacağım, diyordu. Gökyüzünden süzülerek gelen bu yıldız aydınlatmaya devam ediyordu. İşte bir yıldızın hikayesi böyle başladı, böyle de devam ediyordu.
Yan Koltuk kanalına hoş geldiniz. Ben Mübin, yanımda bugün Mercedes-Benz Club Bursa 1 ailesinin başkanı Sayın Ender Durak yanımda.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi. İnegöl'deyiz. Müthiş bir fuar olacağına inanıyorum. Tamamen klasik otomobillerin üzerine kurulu bir düzen. Şu anda burası bomboş. Yakın zaman içerisinde arabalar gelmeye başlayacak. Sadece klasik otomobil olacak. Hiçbir şekilde
Klasik araç. Mercedes ve klasik araçlar olacak.
içeride modifiyeli araba olmayacak. Çok güzel bir fuar olacağını düşünüyoruz. Umarım izlerken siz de keyif alırsınız. Başkanım, son olarak senin söyleyeceğin bir şey var mı?
Biz şimdi Türkiye geneli biliyorsun bütün fuarlarda, klasik fuarlarda aktif olduğumuz için bir karar aldık. Kendi yönetim ekibimle, gençlerle beraber. Dedik bir klasik fuar yapalım. Klasik fuarın arkasına dedik bir Mercedes ekleyelim. Klasik ve Mercedes üzerine bir fuar yapalım. Başladık. Reklamımızı yapmaya başladık. İlk başta bizim düşüncemiz nasıldı? Derdik dedik ki hani Manisa, Uşak, Eskişehir, Ankara, İzmir, 5 şehir, farklı şehir olarak bir fuar yapalım.
Bir dakika.
Sonra telefonlarım bir çalmaya başladı. Bu İstanbul, Karaman, Konya, Afyon, İstanbul, Ankara, Eskişehir, Manisa, Uşak, İzmir, Gaziantep, Sinop, Hatay, her yerden telefonlar gelmeye başladılar. Dediler ki başkan yerimizi ayır, biz de geliyoruz. Bizim organizasyonumuz ilk başta biz bu kadar büyük bir alanda yapmayı düşünmüyorduk açık konuşmak gerekirse. Ufak bir yerde 50-60 arabayla ufak bir çıtırdan bir organizasyon yapar. Sonradan baktık iş büyümeye başlayınca bizim. Biz de dedik ki bari yapmışken güzel bir şey yapalım. İnegöl Belediyesi belediyemize gittik. Başkanımız Alper Taban'a. Dedik ki böyle böyle bir organizasyon, klasik üzerine bir organizasyon projemiz var. Bize destek olur musunuz? Bizim yanımızda durur musunuz? Destekten ziyade yanımızda olur musunuz? Bize İnegöl Belediyesi'nin varlığını bize hissettirir misiniz? Sağ olsun başkanımız da bize tam destek verdi bu konuda. Billboardları süslemesi olsun, sosyal medyada reklamlar olsun. Alanı, bu büyük alanı bize tahsis etmesi, özellikle en güzeli bu. Gelen misafirlerimizin yiyecekleri, içeceklerinin karşılanması olsun. Bize böyle bir desteği oldu. Çok güzel büyük bir desteği oldu. Bu organizasyonla biz tamam dedik, başladık. Ve reklamımıza başladık. Dediğim gibi her yerden katılım sağlanmaya başladı. Hani gelecekleri söylediler. Biz de bu işin startını verdik. Ve şimdi misafirlerimizi alanımıza bekliyoruz.
Birazdan gelmeye başlarlar misafirlerimiz. Umarım çok güzel bir fuar olur ki bence çok güzel bir fuar olacak. Birbirinden güzel makineler gelecek. Eski seri, yeni seri. Yani izlemeye doyamayacağınız, özellikle Mercedes hayranlığınız varsa videoyu kesinlikle izlemenizi tavsiye ederim. Çok güzel bir fuar olacak.
Bizi takipte kalın. Daha çok güzel organizasyonlarla sizlerle beraber olacağız. Bu da bir başlangıçtı. Herkese selamlar. Mercedes-Benz Club Bursa ailesi olarak yan koltuk izleyicilerine herkese selamlar, sevgiler. Herkes ilerleyen zamanlardaki fuarlarımızı takipte kalsın. Gelmek isteyenler de her zaman başımızla beraber bekliyoruz. Herkes baş tacıdır.
En büyüğü, en yaşlı. İlk önce buraya gelen bütün misafirlerimize kendim şahsi adıma herkese çok teşekkür ederim. Ve bu organizasyonda bize İnegöl olarak, İnegöl Belediyesi olarak yanımızda duran, bize her daim tam desteğini hiçbir zaman esirgemeyen Sayın Alper Tamam Başkanımızı aramıza davet ediyorum. Buyurun başkanım.
Evet, kıymetli konuklar, değerli misafirler, çok kıymetli büyüklerim, kardeşlerim, delikanlılar, sevgili gençler, hanımefendiler, çok değerli meclis üyelerim ve değerli AK Parti Yönetim Kurulu üyelerim, sizleri saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz, şerefler getirdiniz. Bu çatının altında sizleri ağırlamış olduk. Ancak tabii başkaca zamanlarda da İnegöl'de sizlere her zaman ev sahipliği yapmak istediğimizi ben ifade ediyorum. Organizasyonun hayırlı bereketli olmasını diyorum. Ender Başkanımıza da çok teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Başkanım, grubumuz adına size teşekkürümüz amaçlı plaketimiz.
Çok sağ olun Ender Başkanım. Allah razı olsun.
Ben teşekkür ederim başkanım.
Emeğinize sağlık.
Uşak Mercedes Team 64 ailesi olarak katıldık. İnegöl'e katıldık. Ender Başkanımıza geldik. Her şey çok güzeldi. Emeğine, yüreğine sağlık. Gerek belediyenin desteği olsun. Çok güzel bir etkinlik oldu. Dostlarımız da burada. Manisa, İzmir, Ankara, Eskişehir. Yani tüm illerden büyük bir katılım oldu. Aşağı yukarı 400-500 araçlık bir katılımdı.
Yani çok güzel oldu. Beklentimizin çok çok üstünde bir etkinlik oldu. Türkiye'nin her yerinden gelen bütün arkadaşlarımıza, dostlarımıza, abilerimize çok teşekkür ediyoruz. Yani çok güzel bir etkinlik oldu bizim için. Belediye başkanımıza, belediyemizin komple bütün çalışanlarına çok teşekkür ederiz.
Gelen arkadaşların ayağına yüreğine sağlık.
Bu kadar.
Kendi grubumuz için. Aynı şekilde Manisa'nın da kendi grubu içinde. Tüm arkadaşlarımıza teşekkür ederiz. İyi ki varsınız.
Şimdi ben şöyle söyleyeyim. Mercedes'e binince bütün dert, <laughs> sıkıntı, sorun, her şey gidiyor. Sadece o an direksiyon, vites, gaz pedalı ve yol. Geri kalan hikaye.
Abi şimdi şöyle söyleyeyim. Mercedes ve diğerleri diyeyim ben. Benim için Mercedes bir ayrıcalık yani.
Biz zaten şöyle bir şey, ilk defa yapmıyoruz bu organizasyonu. 2020 yılından bu yana 4 senedir bu fuarın içindeyiz. Yani içinden geliyoruz. Daha öncesi de var tabii ama sadece grup olarak, grup halindeydik. Çok güzel her şey. Tekrar söylüyorum, her şey için teşekkür ederiz. Sağ olun.
Aynı şekil yani Volkan Başkanıma ben de katılıyorum. Dediğimiz gibi ilk festivalimiz değil, son da olmayacak.
Evet.
Gelen bütün arkadaşlara tekrar çok teşekkür ediyorum.
Bundan sonraki sıradaki festivallerimiz Manisa,
Manisa'da bütün Manisa, Uşak, Eskişehir, bütün izleyenlere, bütün takipçilerimize bekleriz.
Uşak, Eskişehir.
Bu yıl iyi ki düzenlenen İnegöl Festivali'ne Ender Başkanımızın yanına geldik. Çok güzel oldu. Bu kadar fazla araba beklemiyorduk. Beklentimizden de çok fazla oldu. Abilerimizi, kardeşlerimizi, dostlarımızı burada gördük. Arabalarımızı tekrar burada tanıtma sahibi olduk. Belediye başkanımız geldi. Belediye başkanımızla konuşma şansımız oldu. Bu arabalardan artık araba olarak bakmıyoruz biz bunlara tabii. Bunlardan çok fazla keyif alıyoruz. Hani bozulmasından, şeyinden, her şeyinden keyif alıyoruz bu arabanın. Kendimiz gibi insanlar da böyle buldukça böyle sürekli toplanıp sohbetimiz bile böyle yetiyor. Ender Başkan'a tekrardan çok teşekkür ederim. Bizi böyle bir şeyle buluşturduğu için.
Ender abiye çok teşekkür ederiz her şey için.
Bugün Bursa Mercedes Kulüp etkinliğinde buluştuk. Çok güzel bir etkinlik oldu. Bursa Mercedes Kulüp Başkanı Ender Durak Başkanımıza da çok teşekkürlerimizi sunuyorum. Güzel bir etkinlikleri için, bizi bir araya getirdiği için sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Ortalık yangın yeri, çok güzel, muazzam, müthiş bir etkinlik oldu. Katılım sağlayan bütün arkadaşlarımıza da teşekkür ederiz.
Şimdi herkesin kanı kaynıyor. Ben çok keyif aldım. Biz erken de geldik. Başlangıçta güzeldi. O taraftaydık. Sonra bu tarafa geçtik. Ama ortam ben yani sevdim. Mercedes'e değer veren, gönül veren insanlar gelmiş. Sona doğru genç olduğu için çoğu arkadaşı kanı kaynıyor. Bunlar çok normal şeyler yani bence. Ama yine daha da renk kattığını düşünüyorum ben. Ya ben kendi arabama çok emek verdim. Bu 140 Coupe S500 V8 320 beygir. Yani bugünlere bayağı zor getirdim. Çok keyifle biniyorum. Sakınmıyorum da. Genelde dekorun peşindeyiz. Ama Supercharger ve bir egzoz planım var. Allah izin verirse diğer fuarlara belki o şekilde gelirim. O da belli olmaz. Bu son daha yeni tanıştım. Organizasyonu ayarlayan. Vallahi o da Mercedes'e gönül veren biri. Yani böyle öncüler olması lazım ki hepimiz bir yerde toplanalım. Oturalım, arabalar hakkında konuşalım, muhabbet edelim. Onun peşindeyiz yani. O yüzden böyle öncüler olsun ki biz de her zaman beraber olalım, toplanalım.
Adım Lütfü Akgün, Karaman'dan katılıyorum Mercedes Kulübü adına.
Bursa İnegöl'de harika bir fuar oldu. Gerçek arabaları, gerçek Mercedesleri burada gördüm. Muhteşemdi. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
İnegöl fuarı güzel oldu. Sağ olsun abilerimiz güzel karşıladı, güzel ilgilendi. Çok güzel ilgi, talep çoktu. Valla çok güzeldi, Allah razı olsun herkesten. Benim canım ciğerim bu 5. 6. Ya bindim mi ben kendimi buluyorum yani, öyle diyeyim ben size.
Organizasyonumuz çok güzel geçti. Bu sene birincisini yaptığımız klasik ve Mercedes fuarını alnımızın akıyla bitirdik. Katılımımız güzeldi. Gelen, burada olan, Türkiye'nin her yerinden aramızda bulunan bütün dostlarımıza, arkadaşlarımıza, herkese çok teşekkür ederim. Yeni etkinliklerde bir arada olmak dileğiyle. Herkes Allah'a emanet olsun. Hepinizi seviyoruz. Cümleten hayırlı.